Düşünsene Yılmaz Güney'sin. Çirkin kralsın. Peşinde milyonlar. Yılmaz abi, Yılmaz abi. E roman yazıyorsun, dönüyorsun. Kolonyayı Şükrü'ye armağan ediyorsun. Hadi buyur. Niye? E çünkü aralarında sarsılmaz bir dostluk var. Aslan gibiler.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte ondan sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Para, bedel, mutluluk, acı,
Bozar. Ödendi. Resmini çizemem. Heykelini bile dikerim.
E S F C, dünya, anne, baba, TikTok, zaman, sokak, güvercin,
Ailem. Karanlık. Tek gerçeğim. Çınar ağacı. Geç. Çok şey öğretti. Evimiz. Özgürlük.
Vitespi.
Yaşam tarzı.
Lan siz usta olacaksınız da ben göreceğim lan. Emrullah nerede?
Bilmiyorum abi.
Emrullah nerede gördün mü?
Bilmiyorum abi.
Yerden ayrılmışam baran elini. Hadi.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Nereye gelmişim oğlum? Seni gördüm, seni gördüm. Uy, ben ölüyorum. Uy, Ben ölürüm.
Para için bedelli askerlik getiren bu devlet, tecavüzcüler için de idam cezası getirsin, parasını ise biz verek. Zorlandığımı görebilirsiniz fakat vazgeçtiğimi asla göremeyeceksiniz.
Şu picileri çağırın, bir zarflayın hele. Tamam. Ama öyle hello callo değil ha. Abi abi. Gel diyeceksin. Ne var diyeceksin. Anlat git diyeceksin.
Ölümden sonrası bile var da burada benden sonrası yok.
İnsanların hepsi de konuşuyor.
Gidin lan buradan.
Önümden arkamdan.
Dost vefayı, yar sevdayı bilmedi. Bende bulduklarınız benim de sizde aradıklarımdı. Bu saatten sonra beni bulmak isteyen kendini yaksın.